Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım, kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balıklar, yağmurla kar olsun, güneşle ay. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni. Bana bir masal anlat baba, içinde tüm sevdiklerim, içinde İstanbul olsun. Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım, kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balıklar, yağmurla kar olsun, güneşle ay. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni. Bana bir masal anlat baba, içinde tüm sevdiklerim, içinde İstanbul olsun.
Aslan babam, sen benim kahramanımsın. İyi ki benim babamsın. Seni çok çok seviyorum. Babalar günün kutlu olsun. Canı gönülden görüşürüz.
Babalar günü kutlu olsun babacığım. Seni çok seviyorum.
Prenses olmak için prense ihtiyacım yok. Ben zaten kralın kızıyım. Seni çok seviyorum canım babam.
Babam harikadır çünkü beni mutlu etmek için benimle hep oynar. Onunla yapmaktan en keyif aldığım şey bisiklete binmektir. Babamın yaptığı en iyi şey beni eğlendirmektir. Babacığım, babalar günün kutlu olsun.
Babalar günü kutlu olsun babacığım.
Babamı çok seviyorum. Onunla en sevdiğim şey e, futbol oynamak. O benim kahramanım. Babalar günün kutlu olsun.
Babacığım, evimizin direğisin, gözümüzün bebeğisin. Ne tatlısın, ne iyisin, benim canım babacığım. Akşamları sen gelince, kapılırız hep sevince. Gündüz olur bize gece, benim canım babacığım. Babacığım, babalar günü kutlu olsun. Babacığım, babalar günün kutlu olsun. Ha, seni öpüyorum. Gülce ablamı da öpüyorum. Babacığım, babalar günün kutlu olsun. Baba, babalar günü olsun.
Bir masal anlat bana, içinde denizle balıklar, alacaklar olsun güneşle ay.
Gül ablacığım görüşürüz. Sizi çok seviyoruz valla.
Hayatta ben en çok babamı sevdim. Kara çalılar gibi yardan bitme bir çocuk, çarpıp bacaklarıyla ha düştü, ha düşecek. Nasıl koşarsa ardından bir devin, o çapkın babamı ben öyle sevdim. Bilmezdi ki oturduğumuz semti. Geldi mi de gidici. Hep, hep acele iş. Çağın en güzel gözlü maarif müfettişi. Atlas'tan bakardım nereye gitti. Öyle öyle ezber ettim gurbeti. Sevinçten uçardım hasta oldum mu. Kırkı geçerse ateş çağırırlar İstanbul'a. Bir helallaşmak ister elbet değil mi oğluyla? Pipoyken başardım bu aşk oyununu. Oh dedi. Göğsüne gömdüm burnumu. En son teftişine çıkana değin, koştururken ardından o uçmaktaki devin, daha başka tür aşklar, geniş sevdalar için açıldı nefesim, fikrim, canevim. Hayatta ben en çok babamı sevdim.